Aşağıdaki koordinat düzleminde A B C D karesi, bakın kare olması önemli, evet, ve yediye bir noktası verilmiştir. A B C D karesinin alanı yirmi beş birim kare olduğuna göre D noktasının koordinatları toplamı kaçtır demiş. Evet, şimdi yirmi beş ise ve kare bu biliyorsunuz. O zaman bütün kenarları beşer santimdir arkadaşlar. Şimdi bakın burası eğer yedi ise, bakın şu yedi noktasına denk geliyorsa beş birim geri gittiğinizde ikiye gelirsiniz. Yani buradaki x iki, y zaten yükseklik olarak bir olarak vermiş. Evet bir. Yani ikiye bir noktasındayız burada arkadaşlar. Şimdi bakın bu noktadan aşağıya doğru geliyoruz. D'ye doğru geliyoruz. Şimdi aşağıya doğru inerken hangisi azalır? Aşağıya doğru inerken y azalır. Ordinat azalır arkadaşlar. Yani birden beş çıkarırsam eksi dört kalacaktır. Y'miz eksi dört. E burada arkadaşlar x'in zaten yeri belli iki. ikiye eksi dört noktası. Bizden ne istemiş? D noktasının koordinatları toplamını istemiş. Dolayısıyla iki artı eksi dört ne yapacaktır? Eksi iki yapacaktır. Cevabımız Edirne.